Dokuzda şeyi. Ondan sonra.
Nasıl uzattı dokuzlu beni gördün mü?
Hı?
Dokuzlu nasıl uzattı oraya?
Sen kendin yaptın lan sen de.
Bir tane alta girmiş.
Bak şimdi bak bu şişeyi ben olduğu yerden 2 metre yukarı fırlatacağım. Havada da bir tane daha havada atacağım.
Bak hele bak hele.
Atsana ya adam.
Yürü be!
90 tane saçma gitti. İlla ki bir tanesi düşürecek onu anasını satayım.
Aha oradan da başlattılar. Oradan da başlattılar.
Gittik.
Mermileri bitirmeyin lan.
Şeydik.
Osman. Bitirmeyin mermileri.
Bak bakayım kaç tane saçma var üstünde.
Oradan atmaya başlattılar.
Zaten.
Oğlum tabağı kim aldı ya?
Adam resmini çekiyor. Ne bağırıyorsun adama ya?
Neyin tabağı?
<laughs> Ne tamam.
Ne tamam, <laughs> ne tamam.
Tam bu bir şey olur mu acaba ya?
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ha?
Ulan bu vardı da yumurta şey yapsaydık bunun üzerine.
Atarsın ondan fazla.
Yumurtaya saçma atmadıysan helal olsun.
Ne yapacaktık?
Yok.
Yumurta yapacaktık bunun üzerine ya.
Ama yeşiller saçma.
Ha ya?
Eğer saçma
Aynen öyle.
Ya var orada şey var ya.
atmadıysan harbiden helal olsun.
Normal yağ vardı ya.
Bunda olur mu?
Şimdi ben zaten şey yapıyorum.
Ne olur ama ne nedir ya?
Tek kurşun atıyorum şimdi. 9'lu misket değil. Tek kurşun atıyorum şimdi. Bak görüyor musun?
Tamam ben o zaman ağzıma alıyorum böyle şeyi, mumu. Şuradan ucundan yakarsın onu.
Bak şimdi iki tane mermi hakkım var. Biriyle atıyorum.
Oğlum yaktığımız
Şişenin götüne vuruyor. Şişe havaya fırlıyor mumla beraber.
İkincide mumu kesiyorsun.
Mumla şişeyi kırıyorum. Şişeyi.
merminin haddi hesabı belli değil ki artık.
Hayır, mermiyle şişeyi birbirinden mi ayıracaksın ikincide?
Duralım onlarda yani.
Bak şimdi atacağım.
Kaç tane var?
Şişe yukarı çıkıyor. Aynı anda mumla ikisini indireceğim.
Ayıracağım birbirinden.
Aynen.
Saçma kaç tane var üzerinde bak bakayım.
9'lu misket var mı Orhan sende başka?
Ulan rüzgarı devirmiş ha.
Ha bu tek kurşunları al da onları ver bana.
Al bu tüfeğin içinden.
Sen şu tüfeğin içinden bunları